Biraz sizinle birlikte hormon replasman tedavisinden kadınların ve hekimlerin ortak olarak neden korktuğunu, bu konudan bahsetmekten bile neden imtina ettiğini konuşmak istiyorum. Bu işin tarihçesi 1998'e dayanıyor. Aslında neredeyse 80 yıldır hormon replasman tedavisinden bir şekilde bahsedilen bir dünyadayız. 1998'de Dünya Kadın İnisiyatifi adı altında bir çalışma başlatıldı. 40 merkezde yürütülen bir çalışmaydı. Aslında randomize kontrollü, çift kör, plasebo kontrollü bir çalışmaydı. Bütün akademik çalışmaların her başarı unsurunu içeriyordu. 8000 ile 8500 arasında hormon olan kadın ve hormon almayan kadının karşılaştırıldığı bir çalışmaydı. Çalışma 5 yıl kadar sürdü, 10 yıl kullanılması planlanıyordu. Çalışmada konjüge östrojenler kullanıldı ve progesteron türevleri olarak da medroksiprogesteron asetat kullanıldı. Ve çalışmanın 5. yılının bitiminde meme kanseri riskinde 10 binde 8 fark gibi, yani binde 1 gibi olmayan bir farkla hormon kullanan kadın grubunda artış tespit edildi ve çalışma etik kurul tarafından erken sonlandırılma kararıyla bitirildi. Buradaki eleştiriler yıllarca sürdü. Çünkü 2002'den itibaren kadınların hormon tedavisiyle ve dahi çok korkan hekimlerin hormon tedavisiyle radikal olarak vedalaşmasına yol açtı. Buradaki eleştiriler birkaç merkezde seyretti. En önemli eleştiri yaş faktörüydü. Çünkü tedaviye alınan, hormon replasman tedaviye alınan kadınların yaşları 40 ile 70 yaş arasında değişiyordu. İnanılmaz bir biçimde 70 yaşında kadınları da çalışmaya almıştı kurumlar. Tahmin edersiniz ki 40 yaşla 70 yaş arasında ciddi bir sağlık sorunu farkı oluyor insanlarda. Yani aslında 40 yaşında hiç koroner damarlarında sorunları olmayan kadınların 70 yaşında kalp krizi riskinin ne kadar yükselebileceğini ya da kemik erimesinin hali hazırda zaten oturmuş olacağını, pek çok kadının diyabetle karşı karşıya olabileceğini, birçok kadının emboli riski, yüksek emboli riskiyle karşı karşıya kalacağını aslında hesaplamamış oldu. İkinci önemli eleştiri, kullanılan östrojen ve progesteron preparatlarının biyoeşdeğer olmamasıydı. Yani kimyasal laboratuvar üretimi olmasıydı. Konjüge östrojenler bizim kullandığımız biyoeşdeğer preparatlardan oldukça farklı standartlarda üretiliyorlar. Medroksiprogesteron asetat denilen progesteron da birçok hekimin aslında canavar diye tanımladığı bir progesteron tipiydi. Ve bu ikisi kombine edilip bütün merkezlerde tek replasman, yani tek ilaç seçimiyle çalışma yapıldı.
Bu arada korku salan bu çalışmanın sonrasında kadınlar neredeyse 20 yıl hormon replasman tedavisinden yoksun kaldılar. Ve tahmin edeceğiniz gibi pek çok kadının fiziksel olarak da estetik olarak da çok erken yaşlanmasına, kronik hastalıklarla ne yazık ki muhatap olmasına, kemik erimesi riskinin çok artışına, kas erimesine, cildin erken yıpranmasına, cinsel fonksiyon bozukluklarına ve bilişsel fonksiyonların, yani nörolojik fonksiyonlarının aksamasına ya da bu anlamda kronik hastalıkların gelişine yol açtı. Fonksiyonel tıbbın dünyada yaygınlaşması ve koruyucu hekimlikle ilgili nedenselliğin, hastalıkların nedenselliği üzerindeki araştırmalar hormon tedavisinin biyoeşdeğer formlarını tekrar yaşamımıza soktu ve son yıllarda bütün dünyada giderek artan biçimde bunu tartışıyoruz. Emin olun, hastaların hormon tedavisiyle ilgili taleplerinde korkak oldukları kadar hekimler de korkak oldular. Çünkü bu çalışma büyük bir çalışmaydı ve hekimlerin üzerine bir medikolegal yük yükledi. Yani hastasına verdiği tedaviyle onun meme kanseri olabilmesi olasılığını hiçbir hekim kabul edilebilir bulmadı haklı olarak. Ve bu arada kadın doğum hekimlerinin kendi hayatlarındaki dinamizmin aslında doğumun kendisiyle, yani kadınları doğurtmakla, doğum takibiyle, tüp bebekle, jinekolojik ameliyatlarla ne kadar dolu olduğunu tahmin edebilirsiniz. Bu açıdan da menopozla ilgili Dünya Kadın İnisiyatifi'nin negatif çalışması sonrası aslında hekimler de haklı olarak çok da merak edip bunu sorgulayıp yeniden öğrenmeye çalışmadılar. Ve hatta üniversite eğitimlerimiz sırasında bize verilen hormon replasman tedavileriyle ilgili alan, yani ihtisas eğitimlerimiz sırasında alan kocaman boşlukta kaldı. Bu konuları yeniden tartışabilmenin sevinci içinde olduğumu söylemem lazım size. Çünkü biyoeşdeğer hormonların hayatımıza girişi, bunların ciltten kullanılması, kadınların bütün yaşamını değiştirecek bir yeni sağlık arayışını hayatımıza soktu. Bunları tek tek detaylı biçimde muayenelerimde anlatıyorum ve kadınların korkularını anlamlandırabilmesi için yardımcı oluyorum. Çünkü hepimizin hayatında bunu bir açık hesap olarak görüyorum. Açık hesabı kapatmadan şifa bulmamız mümkün Değil. Bu yüzden lütfen sorunuz, lütfen öğreniniz. Aslını öğrenmeden hiçbirimiz rahat edemeyiz. Bunları koyan memenin düzgün takibi ve yetkin radyologlar tarafından yıllık değerlendirmesi oluyor. Eğer bütün verileri elimize topladıysak ve bir kadının hormon replasmanı alacağına karar verdiysek bu sürecin inanın bir hazırlık dönemi oluyor her kadın için. Çünkü 47-50 arasında olan menopoz yaşlarında biz menopoza girdiğimizi varsayarsak 47 yaşında pek çoğumuzun vücudu idealize sağlıkta olmuyor. Bizim dışımızda, yaşam biçimi dışımızda bizi etkileyen pek çok çevresel koşul var. Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, tarım ve hayvancılık için toprağımız, denizimiz. Bunlardaki kirliliğin artışıyla vücut çok fazla toksinle uğraşıyor. Bütün bu sağlık kondisyonlarına bakınca aslında kendimizi sadece aynada görmek yerine çok uzaktan bakıp, kocaman bir resme bakar gibi bakıp öyle değerlendirip yol alıyoruz. Dolayısıyla hormon tedavisine hazırlıkta iyi bir hasta hekim işbirliği gerekiyor. Bu dönemin sonrasında genelde birkaç ay içinde aksiyon alabiliyoruz, tedaviye başlayabiliyoruz. Ancak menopozun hemen başında, yani siz ufak tefek düzensizlikler başladığında hemen hormon tedavisi almalısınız gibi bir karar yok. Henüz sizin östrojenleriniz tamamen çekilmeden dışarıdan yeniden östrojen vermek, daha fazla östrojen vermek vücuttaki yükü artıracak bir şey. Dolayısıyla adet gecikmeleriniz başladığınızda, düzensizlikleriniz başladığınızda sizi hekiminiz görür ve bunun başka bir nedene bağlı olmadığını, yani jinekolojik bir soruna, bir patolojiye neden olmadığını anlarsa aslında bir süre bekleme sürecimiz var. Yani diyorum ki hastalara gelsin bir görelim bakalım nasıl bir şeymiş bu menopoz. O süre zarfında işte bu genel sağlık hazırlıklarını, yaşam biçimi değişikliklerini, toksinlerden arınmayı, egzersizi yeniden tanımlamayı ve hatta stresle baş etme biçimimizi, yaşamı algılama biçimimizi, belki biraz rahatlama tekniklerini, meditasyonu, nefes tekniklerini yaşamımıza sokuşumuzu, uykuyu düzenlemeyi öneriyorum. Bu hazırlıktan sonra vücut biraz daha aslında replasmana hazır hale geliyor ve her şeyi yönetmek daha kolay oluyor.